Şöyle Platini Plat. Dur.
Geçmiş olsun.
<laughs> Kran girdi abi yani.
Döküldü.
<laughs> Bakın momentumu. Haydi. Johan Cruyff. Johan Cruyff. Herkese merhaba arkadaşlar. AzimClex ekranlarına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün YouTuber'ın kadrosunu çalarak
Foden çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok...
klasmanda yenmeye çalışıyoruz. İlk konumuz Remzi Kamalak.
Aga ben ne alaka ya?
Ve Kick'te bunu yayında yapıyoruz beyler. Yayınlarımıza açıklama kısmından linkten hemen ulaşıp gelebilirsiniz. İlk biliyorsunuz PES'in en büyüklerinden biriyle başlamak istedik. Remzi abi hoş geldin.
Diğer en büyükleri say.
Diğer en büyükleri AzimClex abi, bitiyor sonra.
Peki.
Evet abi.
Hoş bulduk Azim Bey, kadromu mu çalacaksın?
Evet abi, <laughs> kadronu çalmaya geldim. Biraz heyecanlıyım. Senle hiç senin oyuncuları çalmamıştım.
Haram olsun, o senden çıkar.
<laughs> Evet beyler, Remzi abinin kadrosunu şöyle bir yere, ekranda bir yere koyarım. Oradan şimdi çala çala koyacağım. Hemen başlıyorum.
Benim kalede koller var kanka.
Rummenigge ile başlıyor. Evet abi, Rummenigge. Abi Mbappe tercihi neden bu arada? Mbappe oynatmıyordun yani.
Kardeşim o adam var ya, fişek fişek cincik kayış edition.
Peki abi. Peki abi. Yani bir bilgim vardır diye düşünüyoruz. O kadar 700 bin abonem var değil mi abi?
Bunlar benim oyun bilgimden dolayı olmadı ki. Ben news atıyorum hepsine.
<laughs> Vallahi bana gelmedi. Sıra mı var yoksa?
Kanka 400 bin attık, kaldı 300.
<laughs> Tamamdır abi. <laughs> Evet, aynı Schmeichel'ı da aldık. Şimdi stoper hattına geliyoruz beyler. Thuram, şu Thuram'ı alıyoruz. Bende o Thuram yok. Aynı sayarım ben. Philipp Lahm'ı da aldık. Hemen şimdi sol bekte de Costa Curta var. Sol bekte de ne yazık ki yeni Costa Curta yok ama hemen eskisini alıyorum. Sağ stoper. Sağ stoper. Sağ stoper. Neredesin?
Ey bu kendini acındırma videosu mu? O yok bu yok, eline vereyim o zaman.
<laughs> Abi versen de bir kadrom iyi olsa ya. Vallahi dost.
Hadi kral, sana kadronun gerçeğini verdik. Şöyle oyna erkeksi.
Bakacağım abi şimdi.
Arkadaşlar benim orada Maldini vardı. Azim'de Maldini olmadığı için Philipp Lahm koyduk. Öyle oynamadığımı siz de biliyorsunuz.
Evet abi.
Ama Azim öyle oynasın.
Evet.
İnşallah kulüp silinir.
<laughs> Abi yapma. Gullit gitmemesi lazım harbiden. Ve kaybedersem gidiyor ama hepsi çok iyi.
Chat. Eli gol olanlar ufaktan bir ghost işi.
Abi yapma yapma. <laughs> Hayır hayır. Hayır. Şimdi ilk 11'i kurduk. Yedek işini nasıl yapalım abi? Ne diyorsun? Rastgele koyayım, hiç yedekten oyuncu almayayım. Bana girsin.
Ne 11 kişiyle maç kazanamıyor mu?
Kazanabilirim abi.
Tamam, ne ağladın, normal standart. Koy işte birkaç tane.
Tamamdır. Evet, Nedved'i de koyduk beyler. Şu anda kadromuz tam Remzi abininkiyle aynı. Özel basımları yapmıyorum çünkü Remzi abi sana basacağım diye bir iddiası yok. Var mı abi?
Yok kardeşim.
Ha tamamdır abi. Şimdi şöyle rastgele oyuncularımızı alıyoruz.
Ben bıraktım.
O zaman yedeklerimize şöyle Suarez midir filan filan, Inter Milan. Bunları da aldık beyler. Burada bu arada ilk 11 ile yenmeye çalışacağım. Yani bunları hiçbir şekilde oyuna sokmayacağım. Bilginiz olsun.
2 tane yedek hakkım var lan. 2 tane şerefli bir şekilde. 3 tane.
2 tane. 3 mü?
3 hadi 3.
3 tamam abi. O zaman 3'ü de
Ben seçeyim mi? Vieri, Ronaldo, Batistuta.
<laughs>
Vieri.
Şaka şaka.
He.
Şaka şaka yok kafana göre.
Tamam abi. O zaman forvet yedeği Eto alıyorum abi kafama göre ise. Bir tane Eto yedeği aldım. Orta saha hattında bir yedek alalım. Kim kurtarabilir bizi? Cruyff iş yapar. Cruyff'un bu kartını aldım. İki yedek hakkım oldu şimdi. Üçüncü yedek hakkım. Üçüncü yedek hakkımı da göbekte kullanmak istiyorum ben. Vitinha'yı aldım. 3 yedek hakkımı da aldım beyler. Şöyle görebilirsiniz. Bu oyuncular haricinde hiçbir oyuncu kullanmayacağım. Ve bu arada sıradaki YouTuber'ın kadrosunu çaldığım videosunda hangi YouTuber olmasını istiyorsanız da yorumlara yazın. Lütfen bir videoyu da beğenin. Şimdi şunu da koydum. Şöyle Snyder. Beyler kadro tamam. 3 yedek hakkımız var. İlk 11'imiz Remzi abinin kurduğu kadroyla aynı. Maldini filan bende olmadığı için Remzi abi sadece orayı değiştirdi. Normalde böyle oynamıyor. Bilginiz olsun. Başka hiçbir şey söylemeye gerek yok. Hızlı bir şekilde klasmana geçelim. Klasmanda görüşürüz. Evet, rakibimiz geldi. Bu arada Remzi abi bireysel talimatlar ve maçtaki rolleri unuttuk sanki.
Kanka bireysel talimat veren adam mıdır? Adam adam mıdır lo?
Vitinha yukarı bakıyor ama yedek. Onu sonradan alacağım. Rakibin kadrosu da şöyle beyler. 4-2-2-2.
Her türlü yenmen lazım.
Her türlü yemem lazım harbiden. Ve maçtaki rolleri alacağım.
Göker Şikik
Maçtaki roller. Aha. Turam özel basım değil.
Sanırım Rummenigge seviyorsun.
Baba Gullit. Penaltıyı da Van Dijk çok soğukkanlı kullanıyor abi. Van Dijk aldım. Haydi bakalım, rakibimiz bizi bekliyor. Marco Van Basten ile başladı. Rodri şöyle alabilir miyiz onu? Bir abi.
Tüm arenadayız. Bir tarafta Sabla, diğer tarafta AzimClex.
Abi. Ananı avradını şaka yedim. Ha, offside'miş abi.
Maç çok hızlı başladı. AzimClex rövaşata yedi ama hakem 200 TL iddia oynamış.
Abi.
Hakem Arda Küçük.
<laughs> Philipp Lahm şimdi bir Nedved, biz de oyunu hareketlendirmemiz lazım. Rakip hızlı başladı harbiden ama elimiz soğuk, elimize veriyorlar gibi hissettim.
Elimize verdiler.
Haydi bakalım. Şimdi bir Turam indirir misin onu kardeşim? İndiremedi. Patrick Vieira alır. Heh, çok haydi. Heh. Nedved, Gullit. Gullit baba. Baba Gullit'le ben vururum ya. Top dağa taşa gitti. Top benim eve geldi.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Atloyu çalabilirsin de şu golü çalamazsın işte kral.
Abi. Abi onu demeseydin <laughs> keşke abi. İlk 11'imde.
RK oldun hayal et, çift vuruş artı fileyi izliyordun şu an.
İşte abi. Gullit. Rummenigge. Remzi abim şuradan hız patlaması yapardı. Şöyle dönerdi. Abi dönemedim.
Beni boş versen gene kendin gibi oynarsan.
<laughs> Tamamdır abi.
Schmeichel. Haydi alçak degajını başlattık şöyle. Aa, oyuncularımız oynamayı istemiyor. Biliyor, sahiplerini biliyor, o yüzden oynamayı istemiyor biliyorum. Platini. Şöyle. Platini. Platini. <laughs> Platini. 1-0 öndeyiz. Ne güzel. Takımımdan oyuncu gitmeyecek diye çok seviniyorum. Şimdi
Erken konuştun AzimClex.
abi çok büyük konuştum, inşallah büyük bir şey yemem. <clears throat>
İnşallah yersin.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Lam şimdi oynadı şöyle Gullit. Bir daha Philipp Lahm. Yapma. Yapma. Bir daha onu görmeyeyim lütfen Philip. Hayır. Göküreş. Heh, tamam.
Neyin kereş?
Peter. <laughs> Göküreş abi. <laughs> Göküreş.
Gö kereş.
Evet.
Yetmemiş kereş. Ham. Gö. Maraş'ta öyledir.
Şimdi Seedorf şöyle. Aha, hayır. Heh, Costa Curta. Çok güzel. Abi bir golden sonra da bu kadar yani şey. Heh. Geldi. Geldi abi. Hazır mısın abi?
Yapıştır.
Abi şimdi. Aa. Abi köşe söylüyorsun.
Penaltı.
<laughs> Abi köşe söylüyorsun.
Hatta kal.
Evet abi.
Sol, sol, sol.
Tamam abi. Tamam.
Alta vuracaktı.
<laughs>
Adam yayını izliyor.
Alta vursam belki.
Dediğim yere niye vuruyorsun dediğim yere? Tersine vur, adam yayın izliyor.
<laughs> Pardon abi, pardon. <laughs>
Ha?
Hadi Turam. Aha.
%4,5.
Abi izle. Evet. Juan Juli Buffon. <laughs>
Ne? Angelina Buffon mu?
Juan Juli abi.
Ne istiyorsun? Ne izliyorsun sen bu zamanlarda?
Abi 144 P izliyorum.
Alexis Texas Rummenigge.
Rodri şimdi Patrick Vieira.
Vieira Khalifa.
Rummenigge. <laughs> Vieira. Abi Juan Juli kim?
Oğlum Cihan. Doğrusu unuttum.
<laughs>
Gianluigi.
Abi sen onları nereden biliyorsun?
Gianluigi. Kanka bunu yani 12 yaşındaki biri de bilir yani.
Ha, tamam abi ya bir an korktum <laughs> o yüzden.
Gianluigi Buffon ne ya? Yani sen şu an gerçekten Desire Du diyen adamın akrabası mısın?
<laughs> Ben de mi spikerliğe başlasam abi?
Nuno Mendes.
<laughs> Beyler ilk yarı 1-0 öndeyiz. İkinci yarı daha baskın oynayıp daha güzel goller çıkarmak istiyoruz. Haydi bakalım ikinci yarıda neler yapacağız.
Aranızdan da en kötüsü Goslam. Van Basten Batistuta oynuyor. Ne? Desten ağır kardeşim, desten ağır.
<laughs> 4-0 deste.
Ne 4-0 7-0.
Patrick Vieira. Lan abi şeyde açılır, son dakika açılır deste.
Meg vallahi bilmiyorum. Meg arkası Pekka oynuyor.
2x'de açılır gibi deste abi.
Alttan Elektro dev geliyor.
Bir dakika. Abi ha tamam. Gyökeres atamadı Allah'tan. Şimdi <laughs> Schmeichel, Rummenigge, şöyle Pavel Nedved, Gullit ayağını koydu. Platini şöyle oyuncu değiştirme hakkımız da var. 3 tane Remzi abim sağ olsun. Onları bir alalım. Daha etkili <laughs> oynamaya çalışalım. Rummenigge, Mbappe.
Hayır zaten skora yatıyorsun ki ne önemi var?
Abi. Abi.
He.
Abi.
He.
Gullit. Allah'ım kan girdi. Dur.
Geçmiş olsun.
<laughs> Kan girdi abi yani.
İlk kan döküldü.
<laughs> Dakika bak kan girdi, elime veriyorlar abi.
Kan girdi ne oğlum? İlk kan döküldü. First blood.
<laughs> Kafama sıktılar, headshot attılar.
Oğlum ben kastı dedim, momentum dedim, ağladım. Rakip dedim, toksik dedim de ben hiç elime kan girdi demedim.
<laughs> Abi bilmiyorum. Yeni kelime türettim nedense.
Azim SOS yaptı. Değişikliğe bak.
<laughs> Evet. Rummenigge başladık.
Kelime katil. Allah kahretsin. Vallahi dediğiniz gibi.
A0 Türkçe.
A1 Türkçe.
<laughs> Evet. Costa Curta.
Azim bu skorla giderse de siliyorsun ha.
Efendim abim. Biliyorum abim. O yüzden bir tane atmam lazım.
Sustum ben.
Abi. Abi kalbim küt küt atıyor, yerinden çıkacak. Ya pardon, elim şey. Şimdi Van Bronckhorst. Haydi bir tane beyler, bir odak haydi. Lan lan lan, çok e-spor taktikleriyle başladı rakip. Lan! Hah. Çok korktum bir an girecek diye.
Anne bitti.
<laughs> Schmeichel. Şimdi şöyle Samuel Eto'o. Lan. Hah, Costa Curta. Cruyff. Şimdi baba haydi. Haydi. Neymar. Lütfen bir tane atmam lazım. Pele git. Pele git lütfen. Pele. Heh.
Bunda Pele var. Gyökeres mi oynatıyormuş?
<laughs> Bilmiyorum abi. Değişik tercihler. Cruyff. Şimdi Platini. Platini'den şimdi şöyle Eto'ya doğru. Eto'dan. Ha, offside'miş. Bir an maç bitti zannettim. Burada rollendim. Haydi. Bir tane. Bir tane lütfen. Bir tane atmam lazım. Lütfen gidecek oyuncum gidecek. Haydi. Philipp Lahm. Platini. Platini. Son dakika momentumu. Haydi. Johan Cruyff. Johan Cruyff. Yes! Son dakika momentumu.
Oley. Çok güzeldi. Oley.
Son anda kurtardık paçayı.
Peki şeye bakar mısın yıldızına? Kimi silecek misin eğer yenemeseydin?
Haydi bakalım abi. Hazır mısın abi?
Hazırım. Gullit mi?
Sence tahminin ne abi?
Gullit.
Ben bilmiyorum. Tahmin ederim.
Aa,
Nedved'miş abi. Şuradan bir dakika.
evet etmiş.
Evet. Nedved'miş. Nedved gitse üzülür müydün?
Zaten kanka kendin kaldırman gerek yok. Etvet yazınca biz onu anlayabiliyoruz.
<laughs> İzleyicilerim daha iyi görsün diye abi.
Etvet yani Rummenigge gibi ya.
Ya şey <laughs> Platini gibi aslında abi. Evet, elimize kolumuza sağlık.
Tebrik ederim. Son anda güzel kurtardın.
Teşekkür ederim abi. Geldiğin için ayrıca teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.